Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde 3 katlı integrallerde hacim hesabı yapmayı öğreneceğiz. Bir G cismi verilsin. Bu cisim kartezyen koordinatlarda ise hacim eşittir 3 katlı integral G cismi üzerinden içeride 1 var. Dx, dy, dz bize hacmi verecektir. Eğer biz bu integrali hesaplayamıyorsak ne yapacaktık? İki tane dönüşüm vermiştik. Küresel koordinatlar ve burada silindirik koordinat olacak. Buraya yanlış yazmışız. Şurası silindirik koordinatlar olacak. Evet, bu iki dönüşüm yapabiliyorduk. Diyelim ki ben bu integrali hesaplayamıyorum. Sınırları belirleyemiyorum. Ya da zor belirliyorum. O zaman küresel koordinatlara geçebiliyorum. Küresel koordinatlara hatırlayacak olursanız bakın içerisi 1 olduğu gibi duruyor. İçeride Jacobian geliyordu. Küresel koordinatta Jacobian neydi arkadaşlar? P kare çarpı sinüs teta'ydı. Bakın onu da yazdık. Yine G cismi üzerinden dp, d teta ve d fi olarak yine hacmi hesaplamış oluyoruz. Diyelim ki kartezyen koordinatlarda hesap yapmak zor ama silindirik koordinatlarda kolay. O halde buradan buraya geçebiliyorduk. Burada Jacobian'ımız neydi arkadaşlar? Bakın R idi. R'yi yazıyoruz. Ve burada da dz, dr, t teta yani z, r, teta koordinatlarına geçmiş oluyoruz. Şimdi bunlarla ilgili örneklerimiz var. Orada daha iyi anlayacaksınız. Şimdi örneklerimize gelelim. Evet, birinci sorumuzda z eşittir kök içerisinde x kare artı y kare konisi ile z eşittir 6 eksi x kare eksi y kare paraboloidi tarafından sınırlanan cismin hacmini bulunuz diyor. Burada yapmamız gereken şey arkadaşlar bu cismi çizmek olacak. Şöyle çizelim. Şurası bizim için z olsun. Şurası y ve şurası da x. X, Y, Z. Şimdi şunu çizecek olursak eğer öncelikle bu denklemi düzenleyelim. 6 eksi x kare artı y kare olacaktır değil mi? Eksi parantezine aldığımızda. Ve ben bakıyorum x kare artı y karenin önünde eksi var. O halde kollar aşağı olacak. Ve bakın 6 var. Yani şurası 6 olacak. Ve şu şekilde bir paraboloidden bahsediyoruz. Şöyle yapalım. Şu şekilde bir paraboloidden bahsediyoruz. Ve bakıyorum bu koninin de pozitif arkadaşlar. O halde bu konide şöyle bir şey olacak. Şu şekilde gelecek. Şöyle şu şekilde kesişecek. Şimdi burada 3 katlı integral V eşittir 1 dx dy dz dediğimizde bakın şuradaki bölge için biz bu sınırları belirleyemiyoruz. Ve arkadaşlar şurada kesişme noktalarına bakıyorum. Burada bir çember oluşacak şu şekilde. Ve bu çember olduğunda hatırlayacak olursanız çember gördüğümüzde şuradaki iki integral için kutupsal dönüşüm yapıyorduk. Kutupsal dönüşüm neye benziyordu? Bakın burada silindirik koordinatlara benziyordu. Daha önce dersimizde anlatmıştık. Burada silindirik koordinatlara geçerek ben buradaki integrali bulabiliyorum. Ama önce yapmam gereken arkadaşlar şuradaki kesmeyi bulmak. Daha doğrusu şurada oluşan çemberin denklemini bulmak. Çember denklemi neydi arkadaşlar? X kare artı y kare eşittir r kare. Bakın bu çemberin merkezi 0,0. O halde bana x kare artı y kare eşittir a kare gibi bir denklem lazım. Onu nereden bulacağım? Onu da arkadaşlar şuradaki iki denklemin kesiminden bulacağım. Onu da kabaca şöyle bulalım. Bakın z eşittir. Şu denklemi kullanıyorum. Yani şunu kullanıyorum. 6 eksi x kare artı y kare olduğunu biliyorum. Ve ben şu denklemden de bakın iki tarafında karesini alırsam eğer z kare eşittir x kare artı y kare olduğunu görüyorum. O halde ben şuraya z kare yazabilirim. Z eşittir. Ya da arkadaşlar burada z gördüğüm yere şunu da yazabilirim. Ancak bu bizi zorlar. Bu daha kolay olacak. 6 eksi z kare olur. Ve buradan şurayı karşıya attığımda şu şekilde ne gelir bakın. Z kare artı z eksi 6 eşittir 0 gelir. Burada z z diye parçalarız. Burası 3'e 2. Burası artı, burası eksi. Buradan da z eşittir eksi 3 ve z eşittir 2 gelecektir. Ve ben şunu biliyorum. Z eşittir. Bakın şurada bulmuştuk. Neydi? Z eşittir kök içerisinde x kare artı y kare. Şimdi z'nin eksi 3 olma durumu mümkün değil. Neden? Çünkü şurasının cevabı dışarıya mutlak değer içerisinde çıkacak. O halde ben burada bunu almalıyım. Yani 2 eşittir kök içerisinde x kare artı y kare olmalıdır. İki tarafında karesini aldığımda 4 eşittir x kare artı y kare olacaktır. Evet, bakın istediğim denklemi buldum. Bu nedir? Merkezi 0,0 olan, yarıçapı da 2 olan denklemdir. Evet, buradan şimdi burayı silmek istiyorum. Almam gereken bilgileri aldım. Şuradaki çizimi kabaca çizdik. Daha önceden güzelce çizmiştik. Onu yapıştıralım. Şu şekilde. Evet, bakın.
Şu bizim paraboloidimiz. Şurası 6. Şuradaki konimiz. Bakın aşağıda da bir çember oluştu. Yarıçapı 2 olan bir çember. Buradan hacim hesaplamak istiyorum. Şimdi buradan B bölgesini şöyle çizelim. Şu şekilde. B bölgesi şöyle bir bölge. Şurası 0, şurası 2, şurası da 2, burası eksi 2, burası da eksi 2. Şimdi hesaplamak istediğim integral şu aslında. V eşittir 3 katlı integral. Buradaki bölgeye G bölgesi diyecek olursak ya da G cismi diyelim. 1 dx dy dz. Ancak bu cisim üzerinden bunu yazmak çok kolay değil. Ve ben silindirik koordinatlara geçmek istiyorum. Yani x eşittir r çarpı kosinüs teta, y eşittir r çarpı sinüs teta ve z eşit z diyorduk hatırlayacak olursanız. Buradan da sınırları belirlememiz gerekiyor. Bu arada şu da olacak. Dx, dy, dz de bakın ne olacaktı hatırlayacak olursanız. Jacobiyenimiz r idi. Dz, dr, d theta olacak. Şimdi ilk yapmamız gereken şey teta'yı belirlemek. Nasıl belirliyoruz arkadaşlar? Hatırlayacak olursanız şurası için düşünelim. Şuradaki bölge için düşünelim. Burada açık değil mi arkadaşlar? 0'dan 2pi'ye. Yani şuradayı düşünüyorum. Bu uzunluğu ben çeviriyorum ve tüm çemberi taradığımda 0,2 pi olduğunu görüyorum. 0,2 pi olacak. Tekrar söyleyecek olursak eğer buradaki bölgemiz bakın şurası olsaydı sadece, o zaman şuradaki uzunluğu bakın şuraya da çevirecektim. Yani 0'dan pi bölü 2 olacaktı. Ama tamamını çevirdiğim için 2 pi diyoruz. Evet. Şimdi R'yi belirlememiz gerekiyor. O da basit. R'miz nedir bakın? 0'dan şuradan şuraya. 0'dan 2'ye. 0'dan şöyle 0'dan 2'ye. Burada bizi zorlayacak şey arkadaşlar Z'nin sınırlarını belirlemek. Onu da arkadaşlar şuradaki denklemlerden elde etmemiz gerekiyor. Ne yapacağız? Şu dönüşümü yapmıştık değil mi? Bunu götüreceğim. Bakın şuradaki bilgileri alacağım. Buradaki denklemde yerine yazacağım. Aynı bilgiyi de burada yerine yazacağım. Ve Z'nin sınırlarını belirlemiş olacağım. Şuraları silelim. Şimdi Z eşittir kök içerisinde x kare artı y kare idi. X yerine ne yazacağım? R cos theta. Yazarsam ne olur bakın. R kare çarpı kosinüs kare theta olacak. Artı y yerine de R çarpı sinüs theta. Onun karesini alırsak R kare çarpı Sinüs kare teta olacak. Yine kök içerisinde. Burada da r kare parantezini alırsak ne elde ederiz? Bakın r kare parantezinde cos kare teta artı sin kare teta olacak. Yine kök içerisinde. Şurası 1 yapar değil mi? 1 çarpı r kare, bir de kök vardı. R kare eşittir r olarak çıkacak. Yani ben alt sınırın r olduğunu anladım. Peki neden buna alt dedik? Çünkü şu cisme bakacak olursanız altta kalan şudur değil mi? Buradan anlayabilirsiniz ya da ikisini de bulursunuz, daha sonra kıyas yaparsınız. Ne demek istiyorum? Şurayı bulalım önce. Z eşittir 6 eksi x kare artı y kare. Şimdi x yerine r cos theta, y yerine r sin theta yazacağız. Az önce yazmıştık. Ne çıkmıştı arkadaşlar? 6 eksi r kare çıkacaktır. Şimdi ben r'nin 0 ile 2 arasında olduğunu biliyorum. O halde ben r'yi 1 seçeyim. Bakın r eşittir 1 olsun. Burada ben r yerine 1 yazarsam cevabı ne çıkar arkadaşlar? 5 çıkar. Peki şuradaki bulduğum için denklem neydi? Onu da şurada bulmuştuk bakın. R bulmuştuk değil mi? Şurası z eşittir R çıkmıştı. R yerine 1 yazarsam bakın z eşittir 1 çıkar. Yani z'miz üst sınırı burası, alt sınırın burası olduğunu anlıyorum. Her neyse devam edecek olursak burada ne denklem bulmuştuk? 6 eksi r kare. O halde bu da benim üst sınırım olacaktır. Şimdi devam edecek olursak hacim eşittir 3 katlı integral. İçeride Jacobian'imiz R, dr, pardon dz, dr theta olacak. Bakın şurası dz, dr, d theta. Teta'mızın sınırları 0'dan 2pi'ye, R'nin sınırları 0'dan 2'ye, Z'nin sınırları R'den 6 eksi R kareye. Şimdi bu integrali hesaplamak kaldı. Hesaplayalım. 2 katlı integral 0'dan 2pi'ye, 0'dan 2'ye. Şuranın integrali z'ye göre ne olacak arkadaşlar? R çarpı z olacak. Sınırlarımız 6 eksi r kare ve r olacak. Burası duruyor. Dr d theta. Şimdi şurayı hesaplayacak olursak z yerine 6 eksi r kare yazarsam ve onu r ile çarparsam ne olacak? 6r eksi r küp, integralin eksisi r yazarsam r kare olacak. Buradan da ne elde ettik? 6r eksi r küp eksi r kareyi elde etmiş oluyoruz. O halde bu da eşittir. 2 katlı integral 0 0 2 pi'ye 2. Şunu içeriye yazıyorum. 6r eksi r küp eksi r kare dr d theta.
Evet, ben çok çirkin yazıyorum. Farkındayım arkadaşlar. Tabletten yazmak biraz zor oluyor. Ancak güzel bir şekilde yazılmış olanlar notlar da var. Notlara da nasıl ulaşacağınızı söyleyelim. YouTube kanalımın hakkında kısmında notlar diye Telegram grup kanalım var. Oradan ulaşabilirsiniz. Evet, devam edecek olursak bu da eşittir. Tek katlı integral 0'dan 2pi'ye. Şuranın arkadaşlar r'ye göre integralini alıyorum. 6r kare bölü 2'den 3r kare. Eksi r üzeri 4 bölü 4. Eksi r üzeri 3 bölü 3. Sınırımız 2'den 0'a d theta. Bu da eşittir 0'dan 2pi'ye. Bunun cevabı ne çıkıyor arkadaşlar? 16 bölü 3 çıkıyormuş. D theta. Buradan arkadaşlar 32 pi bölü 3 birim küp olarak integral hesabını yapmış oluyoruz. Şimdi yapacağımız ilk şey arkadaşlar şurayı çizmek. Kabaca çizdik. Dikkat ederseniz. Önce işte şu dedik parabolümüz. Şu bizim işte konimiz. Şurayı bilemedik. Buradan oluşacak bir çember var dedik. Çemberdeki bakın 0,0 noktasında bunun merkezi. O halde bana x kare artı y kare eşittir r kare gibi bir denklem lazım dedik. Onu da şu iki denklemi kullanarak bulduk hatırlayacak olursanız. X kare artı y kare eşittir 4 bulduk. O zaman dedim ben bunun bölgesi yani B, benim B bölgem, buradaki B bölgesi merkezi 0,0 olan, yarıçapı 2 olan çemberdir dedik. Ve buradan da çemberi görünce arkadaşlar aklınıza silindirik kordinatlar gelecek. Ne yaptık? X yerine r cos theta, y yerine r sin theta ve z yerine z yazdık. Daha sonra zaten şu ikisini belirlemek kolay. Çift katlı integrallerden de buna aşinayız. Burada teta'mız 0'dan 2pi'ye, r'miz 0'dan 2'ye. Şurada z'yi belirlemek zordu. Onda nasıl yaptık arkadaşlar? Şuradaki bilgileri götürdük. Şurada yerine yazdık. Daha sonra burada yerine yazdık. Bakıyorum grafiğe. Burada parabol daha yukarıda, bakın üstte duruyor. O halde bu benim üst sınırımı verecek. Bakıyorum burada konim altta. O zaman konimin denklemi de bana alt sınırı verecek. Bulduğum denklemi de yerine yazdığımda burada aslında şu iş bitiyor. Daha sonra ne yapıyoruz? İçeriye Jacobian dz dr yani şurayı yazıyoruz. Daha sonra sınırları yerine koyup şuradaki integrali hesaplayarak hacmi bulmuş oluyoruz. Şimdi diğer bir sorumuz. X kare artı y kare eşittir 2az paraboloidi ile z eşittir a düzlemi tarafından sınırlanan cismin hacminin bulunuz diyor. Yine yapmamız gereken şey arkadaşlar buradaki cismi çizmek olacak. Şimdi paraboloid diyor. Bakıyorum. Şimdi arkadaşlar şu 2a nedir? Bu paraboloidin şu genişliği yani değil mi? O bizim için önemli değil. Bakıyorum x kare artı y kare yani pozitif. O halde kollar yukarı olacak. Bakın şöyle kabaca bir tane paraboloid çizdik. Daha sonra z eşittir a demiş. Onu da bakın şu a noktasından şu şekilde çiziyoruz. Ve bakıyorum şuralarda bir kesişim oluyor değil mi? Bunu aşağıya indirdiğimde şu şekilde bir çember oluşacağını anlıyorum.
Burada kesişim yapmam lazım. Nasıl yapacağım? Bakın x kare artı y kare, şunu söyleyeyim önceden. Burada bir çember oluşacağını ben anlıyorum şu şekilde. Bunu nasıl anlıyorum arkadaşlar? Şimdi şu cisme şöyle yukarıdan bakacak olursanız eğer, şurada bir çember var ve üzerinde bir düzlem var. Tam ikisinin de kestiği nokta neresidir? Bakın şunun tam yüzeyidir değil mi? Şu şekilde. Bunun aynısını aşağıda gördüğümde ben şu şekilde bir çember oluşacağını düşünüyorum. Daha sonra buradaki çember yine arkadaşlar dikkat ederseniz merkezi 0,0 olan bir çember. Yani x kare artı y kare eşittir r kare denklemi lazım. Onu nasıl elde edeceğim? Şuradaki iki denklemden elde etmem gerekiyor. Şimdi z eşittir a imiş. O halde ben burada a yerine, pardon z yerine a yazarsam burası 2a kare olacaktır. Bakın bunu elde etmiş oldum. Yani buradan da neyi söyleyebilirim bakın. Bu eşittir kök içerisinde 2a'nın, pardon şöyle olacak. Kök 2a'nın karesi değil mi? Bakın bu eşittir. O halde merkezi 0,0 olan yarıçapı kök 2a olan bir çember oluştu burada. Bakın odası benim B bölgem. Aha burası. Burası benim için B bölgesi. Yine bir çember oluştu. O halde silindirik koordinatlara geçmem gerekiyor. X eşittir R cos theta, Y eşittir R sin theta ve Z eşittir Z diyoruz. Burada bakacak olursanız teta'mız, açımız şuradaki R'yi 360 derece döndürüyor. O halde sıfırdan 2 pi diyoruz. Burada R'miz de yine açık. Bakın sıfırdan kök 2a'ya. Yine bizi zorlayacak şey arkadaşlar şuradaki sınırları belirlemek olacak. Ne yapacağım? Bakın üstte şu var değil mi? Düzlem var yani. Altta ise şuradaki paraboloid var. O halde üstünü nasıl bulacağım? Z eşittir A demiş zaten. Bakın geldim yerine yazdım. Alttan sınırlamayı da şu paraboloidi kullanmam lazım. O halde şuradaki bilgileri götüreceğim. Denklemde yerine yazacağım. Ben şunu biliyorum arkadaşlar. X kare artı y kare eşittir r kare olduğunu biliyorum. Bu silindirik koordinatlara özel bir durum. Neden? Şunları yerine yazdığımda arkadaşlar x kare artı y kare şu çıkacaktır. O halde buradan ne çıktı bakın. Yani şunu da yapabilirsiniz. Ezber yapmaya gerek yok. Buradaki bilgileri götürün. Burada yerine yazın. Da yazalım şurada. Üşenmeyelim. X kare artı y kare eşittir 2 çarpı a çarpı z'ymiş. X yerine r cos theta yazıyorum. Karesi r kare cos kare theta. Artı y yerine r sin theta yazacağım. Karesi r kare sinüs kare theta. O da eşittir 2az olacak. Burada r kare parantezini alırsam eğer Cos kare teta artı sin kare teta olacak. O da eşittir 2az. Şurası 1 olduğu için bakın r kare eşittir 2az oldu. Bana burada z lazım arkadaşlar. Z eşittir r kare bölü 2a oldu. İşte burası da benim için alt sınır olacaktır. Bakın onu da geldim burada yerine yazdım. Ve neyi biliyorum arkadaşlar? Jacobi yerinde r olduğunu biliyorum. O halde dx, dy, dz de r çarpı dz, dr, d teta olacaktır. Evet, hacim eşittir r çarpı dz, dr, d teta. Bakıyorum teta'ya 0'dan 2 pi yazdık. 0'dan 2 pi'ye. Bakıyorum r'ye 0'dan kök 2a'ya. Onu da yerine yazdık. Daha sonra z'ye bakıyorum. O da r kare bölü 2a'dan a'ya imiş. Şuradaki integrali hesaplıyorum. R çarpı z olacaksa sınırlarımız a'dan r kare bölü 2a'ya. Yerine yazıp çıkarma işlemi yaptığımızda da bakın şurayı elde ediyoruz. Daha sonra r'ye göre integral alacağım. Burası ne olacak? A çarpı r kare bölü 2. Burası r üzeri 4 bölü 4'ten. Burası 8a olacak. Yani şurasını elde ettik. Kök 2a'yı ve 0'ı da yerine yazdığımızda bakın şunu elde ediyormuşuz. Bu integrali aldığımızda a üzeri 3 pi birim küp olarak buradaki hacmi bulmuş oluyoruz. Evet, diğer bir sorumuz. X kare artı y kare artı z kare eşittir 2 küresinin x kare artı y kare eşittir 1 silindiri içinde kalan bölgenin hacmini bulunuz diyor. Yine ilk olarak yapmamız gereken şey arkadaşlar kabaca şu şekli çizmek olacak. Bakın şu bizim için küre. Bunun içerisinde bir silindir varmış. Onu da şu şekilde kabaca çiziyoruz. Yine bakıyoruz arkadaşlar, burada XY düzleminde şu şekilde bir çember oluşacağını görüyoruz. O halde bu çemberi denklemi, yine dikkat ederseniz merkezi 0,0 olan bir çember. Onu nasıl buluyorduk? Şuradaki iki denklemi kesiştirerek bakıyorum x kare artı y kare eşittir 1 olduğunu buradan öğreniyorum. Buradaki 1'i götürüp burada x kare artı y kare yerine yazacak olursak ne olacaktır? Şurası 1, karşı atarsak z kare eşittir 1'i elde ettik. O halde şu z karenin yerine de 1 yazarsak bunu da karşıya attığımızda x kare artı y kare eşittir 1 denklemini elde ediyoruz. X kare ve y kare bizim için neye ifade ediyordu? R kareyi elde ediyordu. R kareyi anlatıyordu. Yani buradan şuradaki çemberin denklemini anlıyoruz. Bu ne demek istiyor arkadaşlar? Merkezi 0,0 olan, yarıçapı 1 olan çember denklemi. O halde buradaki B bölgemiz şurası olacaktır. Buradan da yine silindirik koordinatlara geçtiğimizde X eşittir R cos theta, Y eşittir R sin theta ve Z yerine Z yazdığımızda teta'mız yine belli arkadaşlar. 0'dan 2pi'ye çemberi tarayacak. Burada yarıçapımız 0'dan R'ye, 0'dan 1'e bu şekilde. Z'yi nasıl belirleyeceğiz arkadaşlar? Burada Z'miz şuradaki bilgileri götürüp burada yerine yazarsanız eğer şurada ne elde edersiniz? R kare elde edersiniz. R kare. Onu da karşı attığınızda Z kare eşittir 2 eksi R kare olur. Bize burada Z lazım. Buradan da Z eşittir 2 eksi R kare olarak bakın bu küre yani üst sınır arkadaşlar. Üst sınır elde ettik. Şimdi alt sınırı elde etmek istiyorum. Bakın öndeki denklem x kare artı y kare eşittir 1 denklemi ve burada z yok arkadaşlar. O halde ben burada z'yi 0 kabul ediyorum. Ve alt sınırım 0 oluyor. Daha sonra bakın v eşittir 3 katlı integral. R'miz Jacobian'imiz dz dr d theta. Teta'mızın sınırları 0'dan 2pi'ye, R'mizin sınırları 0'dan 1'e ve Z'mizin sınırları 0'dan kök içerisinde 2 eksi R kare olacaktır. Burada R'nin Z'ye göre integralini aldığımızda Z çarpı R olacaktır. Üst sınırımız 2 eksi R kare, alt sınırımız 0. Yerine yazdığımızda burada R çarpı 2 eksi R kare şurayı elde etmiş olacağız. Daha sonra burada bakın şuraya U diyecek olursak 2 eksi R kare eşittir U dedik. Burada türevini aldığımızda eksi 2R dr eşittir du olacaktır. Bakın elimde R çarpı dr var. O halde şuradan eksi 2'yi karşıya attığımda du bölü eksi 2 olacaktır. Götürüp yerine yazdığımda ve bir de şu sınırları da belirleyelim arkadaşlar. R'miz bakın 0'dan 1'e 0 verdiğimde burada R'ye 0 verdiğimde U'muz 2 çıkıyor. O halde alt sınırımız 2 oldu. R yerine 1 verdiğimde bakın üst sınırı belirliyorum. Burada U'muz 1 oldu. O halde integral son durumda alt sınırımız 2, üst sınırımız 1. Şuraya U demiştik. R dr'ye de eksi du bölü 2 dedik. Bakın orası da eksi du bölü 2 olarak elde ettik. Burası u üzeri 1 bölü 2. Üstü 1 arttırıp oluşan üste böldüğümüzde de bakın şurayı elde ediyoruz. Sınırlarımız 1'den 2'ye. Yazıp çıkardığımızda da bakın şurayı elde ediyormuşuz. Daha sonra bunu da 2pi ile çarptığımızda şurayı 4 kök 2 eksi 2 bölü 3 pi birim küp olarak buradaki hacmi elde etmiş oluyoruz. Son olarak arkadaşlar yapmamız gereken şey, tekrar edecek olursak şurada verilen cismi çizmek. Bakın o yüzden buradaki denklemleri bilmek önemli. Daha sonra burada oluşan çemberi bilmeye çalışıyor. O da nedir? X kare artı y kare eşittir r karedir. Onu da şuradaki kesişimden aslında elde ediyoruz.
Daha sonra silindirik koordinatlara geçip integral alıp hacme ulaşıyoruz. Burada son olarak da şunu söylemek istiyorum. Bakın burada yaptığımız şeyler aslında bir anlam var arkadaşlar. Şöyle ki bakın benim yarıçapım neresidir? Şuradan şurası benim için R'dir. Ve R'm arkadaşlar 0'dan 1 arasında. Daha sonra benim bir uzunluğum var. Z uzunluğu. O da bakın şu şekilde geliyor değil mi? Şurası benim için üst nokta olacak olursa eğer şöyle orayı silelim. Evet. Burası benim için Z uzunluğu. Daha sonra pi ne diyor arkadaşlar? Pardon, teta 0'dan 2 pi diyor. Yani burada çizmiş olduğum şuradaki iki parçayı arkadaşlar. Yani şurayı biraz daha kalın yapalım. Şurayı arkadaşlar alıyor ve 0'dan 2 pi'ye çeviriyor. Ve bunu bakın çevirdiğinde şu şekilde 6 tarıyor. Daha sonra şuradaki çubuk da şuradaki uzunluğun tamamını tarıyor. Yani böyle çevirdiğini hayal edecek olursanız buradaki cismi elde etmiş oluyoruz. Ve biz integral yardımıyla arkadaşlar, yani şu integral ile hacmi hesaplamış oluyoruz. Evet, bu derste söyleyeceklerim bu kadardı. Bir sonraki dersimizde, bakın bu dersimizde silindirik koordinatlarla soru çözdük. Diğer dersimizde ise arkadaşlar küresel koordinatlarla soru çözeceğiz. Bu dersimizi burada sonlandırıyorum. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.